Evet, bugün bu ara bana aşırı derecede övülen bir çorba tarifini göstereceğim. Yani o kadar övüldü ki beklentim çok yükseklerde. Sürekli güzellemesi yapılıyor. Şöyle güzel, böyle güzel, şöyle lezzetli, böyle lezzetli diye. Bunu denemek istedim. Bakalım gerçekten tadı çok mu güzel? Hem içeceğim hem de kolay bir tarif. Herkes deneyebilir. Şimdi hemen direkt tarife geçiyorum. Ve çorbamın adını da bu arada söyleyeyim. Brokoli çorbası. Evet, brokoli çorbası ve çok övülen bir çorba. Bakalım nasıl olacak? Brokoliyi şahsen seviyorum. Özellikle fırında çok seviyorum. Bugün Ne Yedimler'in son videosunda da bana çok mesaj geldi. Çok güzel brokoli yediğin için canım çok çekti. Ertesi gün aldım, yedim, yaptım falan filan diye. Bakalım çorbası nasıl olacak? Merak konusu. Şimdi direkt böyle ben brokolilerimi yıkadım. Şöyle tencerem var. Tencerenin içine brokolileri atıyorum. Zaten parçalamıştım. Çok kolay. Gördüğünüz gibi tarif. <laughs> Böyle brokolileri yıkadığımız, iyice yıkadığımız brokolileri hemen bunun içine atıyoruz. Yaklaşık burada yarım kilo brokoli var. Şimdi bunlar tencerede, tamam mı? Şunu böyle kenara çekeyim. Burada üç adet havucum var. Ben bunu gene yıkadım, tırıdım. Şimdi onları şöyle şu şekilde, yani yuvarlağa kesiyorum diyemem. Böyle gelişi güzel kesiyorum. Küçüklü büyüklü hiç fark etmez. Çünkü bunları birazdan haşlayacağız. <laughs> Şöyle gelişi güzel kesiyorum. Tabii masaya daldı kendileri. Hop. Heh, havuçlarımı da attım. Burada da bir tane orta boy soğanım var. Bunu da önceden yıkadım, şey yaptım. Ne der onu, soydum. Başucuma koydum falan diye pisleşiyormuşum. Hayır. <laughs> Dörde böldüm. Bunu da atıyorum. Dörde bölmeseniz de olur. Yani fark yapmaz. Burada da kaç tane? Beş diş sarımsağım var. Sarımsak değil, sarımsak. Annem hala sarımsak diyor. Ama onu öğreteceğim. Şimdi buraya da beş diş sarımsağımı attım. <laughs> Şey demiş, tarif bu kadardı. Yok, değil. Şimdi hemen bunun üstüne su ekleyelim ve haşlamaya bırakalım. Evet, altını yakıyorum. Yes. <laughs> Tek elle tek seferde başardım. Şimdi bunlar haşlansın. Yani üstünü kaplayacak kadar su koydum. Başka bir numarası yok ama en büyük ocakta pişireceğim ki çabuk şey yapsın, yani haşlansın. Öyle en yüksek ateşte, en büyük ocakta. Sebzelerimiz üç milyar milyon yıl sonra haşlandılar. Haşladığım sebzeleri şimdi blender'a attım. Hemen kapağını da kapatayım. Haşlama suyuyla beraber koydum ki dönsün. Şöyle heh.
Ay. Bakalım bu nasıl olacak. Hemen azıcık açıyorum. Düşük kız da valla iki saniyede hemen püre haline getirdi. Çünkü bir yandan da sebzeler çok yumuşaktı. O kadar çok haşladık ki yumuşacık olmuştu. Şöyle hemen çıkartıyorum. Ocağa geçtik. Tenceremiz boş. Şeyde hala blenderın içinde o sebze karışımımız. Burada sıvı yağ var ama tam bir çay bardağı değil. Birazcık daha az. Hemen bunu tencereye atıyorum. Sonra hemen ocağımın altına yakıvereyim. Hı. Biraz yağ kızsın. Sonra da un ekleyeceğiz. Hemen bekliyorum yağın kızmasını. Evet, yağ kızdı. Biraz altını kısıyorum çünkü su vardı içinde, patlıyor kendisi. Unumuzu ekliyorum. Un kavuracağım. Ay bir tırstım ha. Şöyle bir karıştırayım. Hı. Size de göstereceğim bir dakika. Şöyle yağda unumuzu kavuruyoruz. Ay Allah'tan sıçramadı var ya, tabii nasıl korktum gene sular sıçrayacak diye. Çünkü hafif sebze suyu vardı, kalmıştı dibinde. Her ne kadar döksem de suyla yağ tepki gösteriyor ya, o bakımdan. Evet, unumu yeterince kavurduğumu düşünüyorum ve yavaş yavaş şu sebze suyumu eklemeye, daha doğrusu sebze püremi eklemeye başlıyorum. Ay! Hepsini dökeceğim. Çünkü yağla etkileşime girdi. Sıçramaya başladı. Gördünüz mü bilmiyorum. Bir tırstım. Gerçekten tırstım. Hepsini dökelim de kalmasın. Hı. İyice karıştıralım. Oh. Vay be. Kıvamı gördüğünüz gibi koyu oldu. Şimdi bunu açmak için sebze suyum vardı biraz önceden. Blender'a sığmamıştı. Onu ekliyorum. Ama siz normal şaşal su da ekleyebilirsiniz. Biraz karıştırayım. Heh, iyice şimdi daha iyi oldu. Sonra bir çay kaşığı karabiberim vardı. Bir çay kaşığı karabiber. Yaklaşık bir çay kaşığı, aman bir tatlı kaşığı, çay kaşığı nereden çıktı? Bir tatlı kaşığı kadar da tuz ekliyorum. Onu da hemen karıştırıyorum. Hmm. Ay, çorbamız oluyor.
Çorbamız iyice kaynadı, fokurdadı. Artık içmeye hazır kendisi. Şimdi tadına bakacağız. Şimdi geldik en sevdiğim kısma, tadım kısmına. Bakalım o çok övülen çorbanın tadı nasılmış. İlk defa ben de deneyeceğim. Yemek yaparken annem böyle arada tadına baktı, güzel falan dedi ama ben hiç denemedim. Şimdi hemen bir kaşıkla tadına bakıyorum. Brokoli çorbamızın. Üfleyeyim azıcık. Aa, değişik. Brokoli tadı geliyor. Kokusunda da brokoli var. Biraz haşlama kokusuna benziyor. Ama alttan alttan unun, yağın, ondan sonra sarımsağın tadını alıyorsunuz. Bence bayağı başarılı. Özellikle böyle çevrenizde brokoli sevmeyen veya sebze sevmeyen insan varsa belki bu çorbayı sevebilir ya. Bence sevebilme ihtimali var. Sevebilme ihtimalini sevdim diye falan böyle saçmalarmışım şimdi. Ama tadı güzel. Ve tabii ki de ben bunu neyle deneyeceğim? Limonla yani. Bu arada bir de karnım tok. Biraz önce makarna videosunu çektim ama siz onu yani izleyeceksiniz galiba. Neyse, spoiler verdim. Şimdi hemen limonla deniyorum. Bakalım limonla tadı nasılmış. Sebze çorbalarına, sebzeli yemeklere genelde limonu yakıştırırım. Haşlama brokoliyi de limonu yakıştırırım. Bakalım böyle nasıl olacak. Üfleyeyim azıcık ya, çok sıcak. <coughs> Ay çok sıcak. Güzel. Böyle de güzel. Ben bu çorbayı bayağı sevdim. Mercimek çorbasına alternatif. on üzerinden puanım bin. Aynen bin. Çünkü gayet güzel. Tercih edilebilir. Kesinlikle yapın. Hatta bak, orijinali on üzerinden bin ise limonlu versiyonda on üzerinden bin beş yüz. Ben bayağı beğendim. Siz de yapın, deneyin. Gerçekten övüldüğü kadar varmış ki ben bayağı gözümde büyüttüm çok övdükleri için. Ve bence övüldüğü kadar da var.
Deneyin ya. Deneyin. Böyle de güzel bir tarif oldu. Cidden ben de ilk defa içseydim ve hiçbir duyum almasaydım bu çorba ile ilgili ben de överdim. O yüzden siz de deneyin. Çok da güzel oldu. Hem de gayet kolay. Kamera bile dayanamadı, kapandı ya. Neyse, gayet kolay diyordum yapımı da. Denersiniz siz de. Neyse, yarın başka bir videoda görüşürüz. Bay bay. Bu biraz daha soğusun. Ben iyice keyfini çıkartayım. Çok güzel ya. Hani brokoli brokoli dersin ama bence tüketebilme açısından iyi bir alternatif olmuş. Başarılı. Ay ay. Neyse, videoyu kapatmam gerekiyor şu an. Yarın başka bir tarifte görüşürüz. Tarifte diyorum, iyice ağzım alıştı ama bu ara tarif yapmayı çok istiyorum, seviyorum. Yarın başka bir videoda görüşürüz. Bay bay.